Amin.
Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin. Amin.
Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaati ya Resulallah. Devamı devlet, nasibü cennet, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, kalanlara sağlık ve selamet. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, kalanları sağlık ve selamet için lillahi Fatiha.
Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, ilçe milli eğitim müdürüm, şube müdürlerim, sayın müftüm, başkan yardımcım, hepiniz öncelikle bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri şereflendirdiniz. Hepinize afiyet olsun. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sizin de tekrar 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da bundan önce olduğu gibi hayırlı hizmetlerinizin devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ülkemiz için, ülkemizin gençliği için fedakarca çalışacağınızdan hiçbir şekilde kuşkum yok. Bu vesileyle ahirete intikal etmiş olan değerli öğretmen büyüklerimizin Allah kendilerinden razı olsun, rahmetler diliyorum. Emekli olanlara sağlık ve sıhhatler diliyorum. Dolayısıyla bu güzel günde hep beraber olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumuzu, mesut olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Başka programlarda inşallah buluşmak dileğiyle diliyorum. Önemli ilgili olarak.
Efendim bu Öğretmenler Günü'nde bir öğretmenle evli olmaktan ben bir ayrıca daha bahtiyarım.
Biraz önceki Ali Bey gitti.
Onun için aklı olan öğretmenle evlenir. Burada birkaç tane de var. Feridun hocam var, Sedat hocam var. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Böyle güzel karar verdikleri için. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de bu